Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> şey Turgay amcam bin havuzu gidecek Furkan'la. Furkan'la gideceğiz. Bakalım nasıl bir olacak. Turgay amcam kamerayı tutacak ve ben de istediğiniz zaman sizinle video çekeceğim arkadaşlar. Umarım bir saniye yaparsanız çok doğru olurum. Ama sizden bir isteğim var. Eğer like atarsanız e, abone tam yedi abone olmuşsunuz. Çok teşekkür ederim. Ama sizden önce like atmayı, abone olmayı ve zil tuşu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bir saniyede beni çok mutlu edersiniz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, şimdi şu meyvemi bitirmem lazım. Ya bitirmesek miydik? İstemesek miydik? Neyse boş verin. Evet arkadaşlar, kalktım gördüğünüz gibi bakın. Gördüğünüz gibi mutfağa geldim. Bakalım bakalım burada neler var. Şurada oturalım. Oh. Arkadaşlar iyi geldi, bacağımda ağrıyorduk. <laughs> Ay ne komiyim ya. Ama da neyse buradan çıkalım. Burası çok karanlık. Hı? Evet, şu an mutfaktan çıkıyorum. Çıktım. Evet, mutfaktan çıktım. Hadi insanlar dolu, boşayın. Evet arkadaşlar, hazırsanız hazırsanız birazdan birazdan gidip orayı keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Umarım seversiniz bu videoyu da. Umarım. Evet, şimdi bu videoyu kapatıyorum. Denizde videomu tekrar çekeceğim. Hazırsanız başlıyoruz.